Valimiz Mustafa Tutulmaz, C H P Milletvekilimiz Deniz Yavuz Yılmaz, Emniyet Müdürümüz Metin Turanlı, İl Jandarma Komutanı Gönen Süslü, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ahmet Karayılmaz müsabakayı izlediler. Devrek İlçe Stadyumunda oynanan maç Ankara bölgesinden Burak Olcar yönetti. Kırmızı lacivertli temsilcimiz sahaya Taha, Emre Kara, Ahmet Hakan, Telat, Hakan, Batuhan, İlker, Ahmet Emre, Ali Fırat, Sinan Uzun, Serbay ilk on bir ile çıktı. Maçın ilk yarısında iyi bir oyun sergileyen Zonguldak Kömürspor, Sinan Uzun ve Emre Kara'nın attığı gollerle ilk kırk beş dakikayı iki bir önde kapattı. Çekişmeye sahne olan ve karşılıklı ataklar şeklinde geçen ikinci kırk beş dakikada başka gol olmayınca Zonguldak Kömürspor sahadan iki bir galip ayrıldı. Müsabaka sonrası duygularını dile getiren Zonguldak Kömürspor Teknik Patronu Mustafa Dalcı, kazandıkları için mutlu olduklarını belirterek şunları söyledi.
E tabii ikinci maçı kendi sahamızda oynadık. E, dolayısıyla müthiş bir mücadele verdi çocuklar. E, iyi bir mücadele örneği gösterdiler. Sonuçta kendi sahanda kazanmak ne olursa olsun önemliydi. E, gelişirken, e, takımın seviyesini yüksek tutma, tutarken bu, bu maçları üç puanla ya da puanla kapatmak çok önemli. Dolayısıyla bugün kendi sahamızda üç puan aldığımız için mutluyuz. Çocukların yüreğine sağlık. Sağlık.